Sen abla?

Bir dakika. Buyurun efendim. Şey evet. tamam, ne Amsi sezonu bitti bitti gibi bir şey şu an. Yani tamamen çekildi zaten. Ee, nasıl diyeyim? Pek insanlar da artık tercih etmiyor. Artık normal diğer balıklara falan döndük. Öyle devam ediyoruz yani. yani normal palamut, uskumru, çinekop sarı kanat, çupra, levrek, somon. Yani diğer balıklara yöneldi insanlar. Amsiden şu an... Ee, galiba doydular veya sezon da bitiyor zaten yani. Hamsi kayboldu artık yani. Fiyatlar normal. Mesela bir çupranın tanesi 20 lira. Ee, nasıl diyeyim? Somon 40 lira. Karadeniz somonu 35 lira. 40 lira. Yani Çok yüksek değil. Normal yani. Çinekop sarı kanat şu an iyi konumda. Ama bütçe olarak biraz fiyat olarak yüksek olduğu için tercih eden de var, etmeyen de var. Yine mezgit her zamanki gibi. Somon Tabii ki de kalkanın tam zamanı. O da yine kilosu 250 lira falan yüksek bir mevla. Ama yine uskumru, yerli uskumru. Hepsi de var ve bunlar da yenmeli yani zaten.